Tamer Korkmaz. Yeni seferine çıkan Oruç Reis, Atatürk tüccarı Yılmaz'ın kulaklarını nasıl çınlattı? Oruç Reis kaldığı yerden devam ediyor. Bakım ve onarım işlemlerinin ardından sismik araştırma faaliyetlerine yeniden başladı. Bu kutlu seferin kahpe Yunanistan'la onun başta Fransa ve Almanya olmak üzere Avrupa Birliği'ndeki tüm destekçilerine kapak olduğuna kuşku yoktur. Bir de içeride adeta Yunan medyası misali takılan veyahut Doğu Akdeniz'de ne işimiz var planı çalan malum çevrelere aynen kapaktır. Ne yazmıştı? Fikri takip çalışıyoruz. Oruç Reis bakım ve onarım için limana döndüğünde sanki Ankara korkup da geri adım atmış gibi psikolojik harekat icra edenler vardı. Bunların başında Oruç Reis'i doksan günlüğüne Akdeniz'e gönderip otuz günde götün götün geri çeken diye çirkin argoyla yazan Yılmaz Özdil geliyordu. Oruç Reis gemisi Doğu Akdeniz'deki seferine yeniden başladığı andan itibaren Atatürk taciri Yılmaz'ın kulaklarını sağır edercesine bir çınlama kaplamış olabilir. Uzun lafın kısası. Şimdi bu durumda Yılmaz ne oldu sahi? Narkozcuların efendisi. Yılmaz mı? Atatürkçülük maskesiyle ve İzmir Marşı eşliğinde C H P seçmenini narkozlamakta pek mahirdir. Komprador burjuvazinin yani dışarıya bağımlı büyük sermayenin namı hesabına özel görev yapıyor ki işte bu da psikolojik harp vazifesidir. on dört Ağustos iki bin on sekiz tarihli Al Sana Tren başlıklı yazısıyla TÜSİAD yaltakçılığının zirvesine çıkmış bir elemandır. Bu tankı lütfeder misiniz? yirmi yedi Nisan e-muhtırasından hemen sonra yirmi dokuz Nisan iki bin yedi İçtimai başlıklı yazısında bakınız ne demişti? Hala deniyor ki bundan sonraki adım ne olur? Bundan sonraki adım tank olur. Yerleştirilmiş sihirbaz. Türkiye'mizin milli menfaatlerine karşı evvela Sabah'ta sonra Hürriyet'te nihayetinde Sözcü'de konuşlandırılmış bir köşe sihirbazıdır Yılmaz. Sadık okuyucu kitlesinin gözlerini bağlamakta o denli ustadır ki Mandrake bunun yanında solda sıfır kalır. Bir draje Yılmaz'la Kemalli rüya. Hiçbir uyku hapı bu Yılmaz'ın köşe narkozu kadar etkili olamaz. Günde sadece bir draje Yılmaz'la mışıl mışıl uyursunuz. Rüyanızda kendinizi ne işimiz var Libya'da, Suriye'de ne arıyoruz, zinhar Afrin'e girilmesin diye bağıran benim adım Kemal'e eşlik ederken buluverirsiniz. Afrin demişken Devlet Bahçeli Afrin'e gideceğim diyor. Git baba tutan mı var diye aklınca dalga geçmeye yeltenen de Yılmaz Özmaske'ydi. Maskeli balo biraderleri. Daha geçenlerde sıfır sıfır yedi John Dündar'a övgüler sıralıyordu. Atatürkçülük yahut Cumhuriyet bahsinde mangalda kül bırakmayan Yılmaz, casusluğu ve vatana ihaneti tescilli John Dündar hakkındaki bu ayan beyan gerçeklerin dile getirilmesinden de rahatsızlık duyuyor. Böyle yüzsüzlük görülmedi. Ajan Dündar Muhibbi Yılmaz'ı seneler önce sabahtan o dönemde yönettiği Hürriyet'e transfer eden Ertuğrul Özbukalemun'dur. on iki Eylül'ün, yirmi sekiz Şubat'ın, yirmi yedi Nisan'ın Yılmaz savunucusu Ertuğrul'dan bahsediyoruz. Başörtülü Büşra Kayıkçı'nın caz piyanistliğini kıyamet alameti diye tanımlayan tarih profesörü Ebubekir Sofuoğlu'na "Hocam çaresi kolay, ikna odaları kurdur" başlıklı yazısında saydırırken finali bakınız nasıl yaptı dün. Biliyorum hocam, senin derdin korkun başka. Çünkü caz özgürleştirir. O yüzden senin için açık ve yakın tehlike. Ama kurtuluşun yok hocam. Sen tarihin tozlu rafları arasında kaybolurken bu ülkenin başörtülü kızları cazda çalacak. Büyükelçi, savcı, hakim, iş kadını olacaklar. Şef de olacaklar, gurme de olacaklar. Konfora bak, hem suçlu hem güçlü. Bu satırları yazan dönemin apoletlisi Ertuğrul, ikna odalarını kurduran yirmi sekiz Şubat darbesinin azılı taraftarıydı. Çevik birin ağzından gerekirse silah bile kullanırız manşetini atan kendisiydi. İrticaya karşı topyekün savaş başlığını savuran da ondan başkası değildi. yirmi sekiz Şubat generalleri başörtülü öğrencilere hayatı zehir ederken Ertuğrul'un hürriyeti iş bu yasağın en önde gelen savunucusuydu. Başörtülü kadınların büyükelçi, savcı, hakim, iş kadını, caz piyanisti olmasını falan geçtim. Üniversite okumaktan alıkonulması, dahası toplumdan dışlanması için seferber olan ecnebi hürriyeti, baronsal gladyocu etki ajanı Ertuğrul Özbukalemun yönetiyordu. yirmi sekiz Şubat'tan on on bir sene sonrası da var. iki bin sekizde üniversitelerdeki başörtüsü yasağını kaldırmaya yönelik anayasa değişikliği meclisten geçtiğinde günümüzün pişkini utanmaz Ertuğrul papuç kadar puntolarla hangi manşeti atmıştı? dört yüz on bir el kaosa kalktı. Yasakçıların şahı Rıza Pehlevisi bu Ertuğrul şimdilerde kalkmış caz özgürleştirir falan diye üst perdeden attırıyor. Caz yapma Ertuğrul, yemezler. Tamer Korkmaz. Engin Ardıç. Yılmaz'ın son kitabı. Sevgili kardeşimiz Yılmaz Özdil piyasaya yeni bir mal sürdü. Son Cüret. Ben sadesini aldım. Peynirlisi ve kıymalısı henüz çıkmadı. Dumping'de yapmışlar. Üzerinde kırk iki lira yazan kitabı Amazon'dan yirmi dört liraya getirttim. Migros'ta kaça satıyorlar bilmiyorum. Yılmaz kardeşim bu son eserinde Kurtuluş Savaşı'mızı anlatıyor. Ya ne anlatacaktı?
Fransız edebiyatı tarihini mi? Fakat bu bir tarih kitabı değil. İçinde ne kaynak var ne dipnot. Bir anlatı adı üstünde. Daha önce bu konu hiç yazılmamış herhalde. Düzeyi ilkokul. Bu da gazetesinin ve kendi müşterisinin düzeyine uygun. Aynı ilkokul zevkine ve beyin gücüne uygun olan esaslı bir kitap piyasada bulunurken, yani Turgut Özakman'ın şu Çılgın Türkleri, mükerrer iş yapmaya neden gerek duymuş. Bu eseri tam on iki yılda vücuda getirmiş. Para kazanacak. Eh, bu da en doğal hakkıdır. Kimse kınayamaz. Üslup da ilkokul mezunlarına uygun. Rahat okunuyor çünkü her cümle bir paragraf, bir satır. Tam gazete işi. Derli toplu yazsan dört yüz elli sayfalık kitap küt diye iki yüz sayfaya düşecek. Fiyatı da ona göre yarı yarıya. İlginç olan da bu. Yılmaz kitap yazmıyor. beş yüz sayfalık köşe yazısı yazıyor. Kapışılacaktır, hayırlı olsun. Çocuğun hakkını yemeyelim. Kitapta gerçekten ilginç ayrıntılar da var. Örneğin Mustafa Kemal Paşa'nın Şişli'deki evi arkadaşlarını toplayıp Anadolu'ya geçme kararını aldığı gece. İstanbul'da hava kararmış, yağmur tükürür gibi çiseliyormuş. Yağmur da hain ve işbirlikçi. Şöyle bir karıştırayım derken iki şeye gözüm takıldı. Bir, Halide Edip yurt dışında İngilizce yazdığı ünlü kitabı The Turkish Ordeal'ı yurda döndükten sonra dilimize çevirirken, daha doğrusu asistanı Vedat Günyol'a çevirtirken, Türk'ün Ateşle İmtihanı adlı eser yani. Bazı yerlerini sansür etmiş. Bunu hep biliriz. Yılmaz yıllarca araştırmış, bunu neden yaptığını, orada ne yazdığını bulamamış, merak edermiş. Bana sorsaydı söylerdim. Kitabın aslını okudum. Boğaziçi Kütüphanesi'nde vardı. Eğer araklamadılarsa oradadır. İngilizce öğrenirse okuyacaktır. O çıkardığı bölümde Halide Hanım Atatürk'e diktatör diyordu. iki. Rafet Paşa'nın meclis kürsüsünde yaptığı bir konuşma aklıma takıldı. Paşa demiş ki, bir kaputun üç sene miadı vardır. Biz askere altı ayda bir kaput veriyorduk, yine yetişmiyordu. Çünkü kaputu alan kaçıyordu. otuz binden fazla kişi firar etti. Bu kaçanların hepsini asmalı mıydım? Bunları söylemek istemezdim ama söylemek mecburiyetinde kaldım. Orduyu giydiriyorduk, on beş gün sonra ordu yine çıplak kalıyordu. otuz binden fazla kişi elbiselerle firar etti. Yerlerine gelenlerde yine elbise olmuyordu. Halk savaşı mı, bürokrat eşraf ittifakının savaşı mı? Halk savaşı diye bir şey yoktur. Halk için ve halk adına verilen savaş vardır. Engin Ardıç.